Sosyal yardımlarımızı arttırıyor, ihtiyaç sahiplerini yalnız bırakmıyoruz. Sosyal belediyeciliğin hakkını veriyor, açtığımız her merkezle vatandaşlarımızın hayatına dokunuyor, her türlü ihtiyaçlarında yanlarında oluyoruz. Öncelikle 2024 senesinde hizmete açtığımız Sağlık ve Sosyal Yaşam Merkezimizle toplam 500 vatandaşımızı 6500 defa evde ziyaret ederek evde destek hizmetinde bulunduk. Hasta ve yatağa bağlı hemşerilerimize 5000 medikal malzeme dağıttık. 150 kişiye haftanın her günü düzenli olarak sıcak yemek dağıtımı yapıyor, halk kart desteğiyle halk marketlerinden ucuz ve güvenilir gıdaya ulaşmalarını sağlıyoruz. Evde destek hizmetlerimiz kapsamında 2024 yılı içinde 250 vatandaşımıza 850 defa evde temizlik hizmeti sunduk. 150 vatandaşımıza 2 hafta aralıklarla 2000 defa evde berber hizmeti verdik. Yine 2024 senesinde hizmete açtığımız Seferi Çınar Yaş Alma Merkezi'nde aktif 1400 üyeye klinik pilates, akıl oyunları, bridge, halk dans atölyeleri gibi imkanlar sağlıyor. Çay kahve içip sosyalleşebilecekleri bir alan sağlıyoruz.